Dediğim gibi ben size model göstereceğim. O yüzden siz artık örgüyü nereye uyarlayacaksanız ona uygun olarak zincirinizi çekebilirsiniz. Hemen zincirimizi çekiyoruz. Bu arada kanalım yeni, abone olup yorum, destek, beğenilerle desteklerseniz çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok ama çok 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 teşekkür ediyorum. Hemen ne yapıyoruz burada arkadaşlar? İpimizi uzatıyoruz bu şekilde. İlmeğimizi birinci ilmekten değil ikincisinden tek tek alacağız. Biraz tığımızı uzun tutuyoruz. Bu şekilde ilmekleri 4 ve 4'ün katı olan bir çalışma. Tek tek alalım. Harika videolar yükleyeceğim inşallah. Takipte kalın arkadaşlar. Destek, yorum ve beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Diğer sosyal medya hesaplarında da paylaşırsanız çok ama çok çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bu şekilde ilerleyelim. Biraz etrafımızı açalım. Görüntü kirliliği olmasın. Dikkatimiz dağılmasın. Evet. Bu şekilde fazla da gitmeye gerek yok. Fazlalığı isterseniz kesebilirsiniz. Ben geldim böyle bu şekilde bakın. Bakalım. 4 ve 4'ün katı olacağı için isterseniz 4 ve 4'ün katı şeklinde sayabilirsiniz. Evet, bu şekilde ördükten sonra hemen ilk ilmeğimi tek alıyorum. Daha sonra çifter çifter alıyoruz arkadaşlar. Çift ipimizi doladık. Çift aldık. İpimi doladım. Çift aldım. İpimi doladım. Çift. İpimi doladım. Çift. İpimi doladım. Bu şekilde çifter çifter alarak en başa kadar geliyorum. Çifter çifter iplerimizi bu şekilde alalım. En başa kadar bunu en başa kadar tek tek çifter, ilkini tek aldık, sonra çifter çifter en başa kadar gelelim. Evet, son ikisini de birlikte alalım bu şekilde. Şimdi lila rengim hemen hazır. O rengimi alıp geliyorum. Arkadaşlar isterseniz bu ipi buraya bağlayıp da yapabilirsiniz ama ben sürekli zincir çekerek yapmayı tercih ediyorum. Tercih meselesi. Bir ya da iki zincir çekin. Bir zincir çektim. Bakın şöyle ilk ilmeği şöyle alıyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle içinden geçiriyorum. Ve beyaz ipimi çekerek sıkıştırdım. Zincir çektim, ilmeğimin içinden geçtim. Şöyle uzattım birazcık. Birincisi zaten bu ilk ilmeğe sayılıyor. İkincisine bu şekilde 2, 3 ve 4 tane aldım. Şimdi hemen 4 tane olduktan sonra boşluğa bir sağına alıyoruz bir ilmek ve hemen bir de soluna bu şekilde ilmeğimizi alıyoruz. Hemen yanından yine 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek alıyorum. Tunus içi çalışıyoruz. Bir sağına bir de soluna ilmeğimizi alıyoruz. Tekrardan 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek alıyorum. Daha sonra bir sağına bir de soluna ilmeğimi alıyorum. Tekrardan 1, 2, 3 ve 4 tane örüyorum. Daha sonra bir sağına bir de soluna ilmeğimizi alıyoruz. Sonuçta kaç tane kaldıysa onları da örelim. Benim yine 4 tane kaldı. Şöyle son ikisini ikili, yani şöyle aslında tek ön taraftan şöyle de alabilirsiniz. Alalım. İlkini tek alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra çifter çifter 3, 4 tane oldu. Bakın burada çift aldığımız yer kendini gösteriyor. Çiftli bir sağına bir soluna ördüğümüz yere geldik. Burada tunus işi tığımızın üzerinde 1, 2, 3 tane ilmek var. Üçünü birlikte bu şekilde topluyorum. Tekrardan tek tek çifter çifter alıp ilerliyorum. 2, 3 ve 4. Bakın bir sağına bir soluna ördüğüm yere geldim. Orada bakın 1, 2, 3, üçünü birlikte topluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın ilmeklerim 1, 2, 3 tane kaldı. Üçünü birlikte topluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın bir sağında bir solunda ilmeklerimiz var. Topluyoruz. Yine 1, 2, 3 ve 4. Bu lila rengimi bırakıyorum hemen. Beyaz rengimizi bu şekilde tığımıza geçirerek çekiyoruz. Şu lila rengini iyice ilmeğimizi çekiyoruz. Bir değil ikinci ilmeğin içerisinden bu şekilde alıyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi hem sağına hem soluna bu defa yine aynı şekil, tıpkı bir kuş ayağı izi gibi bakın VV şeklinde ilerliyor. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4 tane örüyorum. Bir sağına bir de soluna bu şekilde boşluğuna ilmek alıyoruz. Aynı şekilde yine 4 tane örüyorum. 3 ve 4. Bir sağına bir soluna ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir sağına bir soluna örüyorum. Yine 1, 2, 3 Son ilmeğimizi de yine ön taraftan aldık. 4 tane oldu. Şimdi ilkini tek alıyorum. Sonra çifter çifter 2, 3, 4. Bakın şu ikili sağlı sollu çalıştığımız yere geliyoruz. Orada 3 ilmek topluyoruz. Yine 1, 2, 3, 4 tane ilmek aldım. Sağlı sollu çalıştığım ikili yere geldim. 1, 2, 3 ilmeği birlikte topluyorum. Yine 1, 2, 3, 4 tane tunus işi çalıştım. Çifter çifter aldım. Artış yaptığım yere geldim. Hemen orada üçünü birlikte topluyoruz. Yine 1, 2, 3, 4. Şimdi yine artış yaptığımız yerdeyiz. Topluyorum üçünü birden. Tek tek yine 1, 2, 3, 4. Modelimiz artık yavaş yavaş kendini gösteriyor. Beyaz rengi atıyoruz. Sıkıştırarak şöyle biraz çekelim. Lila rengimizi içerisinden şöyle zincir çekerek çekiyorum. Daha sonra evet arkadaşlar kusura bakmayın, telefon geldi. Durdurmak zorunda kaldım. Şimdi ilmeğimi uzatıyorum. İkincisine, bu zaten birincisi oluyor. İkincisini örüyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi sağındaki boşluğa bakın bu şekilde tığımı geçiriyorum ve solundaki boşluğa geçiriyorum bu şekilde örerek. Tekrardan tek tek ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sağ tarafındaki boşluğa ilmek örüyorum. Sol tarafındaki boşluğa ilmeğimi örerek sonrasındakileri de tek tek örüyorum. Bu şekilde 4 tane tek tek ilmek alıyoruz. Sağına ve solundaki boşluklara tek tek ilmek çıkarıyoruz. 4 rakamından sonra 4 tane ilmekten sonra 1, 2, 3 ve 4. Şimdi sağına ve soluna örüyorum. Şimdi yine ilerliyorum. 1, 2, 3. Son ilmeğimi de aldım. Bakın. Şimdi ilkini tek alıyoruz. Hepsi artık aynı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle ilkini tek alıyorum. Daha sonra çift çift alıyorum. Ama şu toplama yerimizde üçünü birlikte alıyoruz. Şöyle şu şekilde. Tek tek alalım. 1, 2, 3, 4. Hemen bakın. İlmeğimiz 3 tane kalıyor üzerinde. Şu toplama yerini böyle birleştireceğiz. Üçünü birlikte topluyorum. Şimdi birazcık örelim arkadaşlar. Aynı şekilde ilerliyor artık. Biraz örüp gelelim.
Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Fazla da büyütmek istemedim. Çünkü örnek model olarak göstereceğim için bir yandan da diyorum ki keşke yelek olarak başlasaydım, devam ettirsem diye. Aslında biraz daha büyük kız çocuğu için yan tarafı olabilir. Belki de çalışırım. Bu şekilde gerçekten çok harika bir model. Arka kısmını da göstereyim. Yani insanın ördükçe öresi geliyor. Çok akıcı, çok kolay, çok şık, çok sade bir model. Kesinlikle bence örmenizi şiddetle tavsiye ederim. Kesinlikle örün derim. İnşallah ördüğünüz zaman etiketleme yaparsanız sizlere inşallah hayırlısıyla Instagram hesabımda da paylaşabilirim. Evet, bu şekilde bitirdik Tunus işi.